Sanırım bu üçüncü bölümün başı. Şimdi Irkutsk'tan trene bindim. Omsk'a kadar gideceğim. Ee, yaklaşık e, bir buçuk gün e, sürecek. Ee, işte akşam yedi yirmi üç treniydi. Şimdi hareket etti. Ee, orada da bir sonraki gün değil, sonraki gün, e, ertesi gün on bir buçuk gibi e, orada olmuş olacak. Tabii saat farkları da var. Çünkü başladığım yerle bit-, e, bitiş noktası arasında e, bayağı bir e, zaman farkı var. E, işte Atina veya Polonya olacağına göre değişiyor o da. E, beş veya altı saat. E, böyle olunca e, tam bir buçuk gün sürse de ondan bir gün eksik gibi veya iki, bir saat eksik gibi veya iki saat eksik gibi düşünebiliriz. Gün değil, saat. E, yola çıktık. Trene her binişte pasaport kontrol ediyorlar. Hatta aralarda durdurup yeniden pasaport kontrol ediyorlar. Ee, pasaport sistemde kayıtlı muhtemelen çünkü vize sormuyor. Elektronik vize hiç sormuyor. Ee, ve ben de devam ediyorum ee, şey. Fakat çok ilginç bir sorun yaşıyorum. Yani bunu bilet alırken de yaşıyorum. Pasaport kontrollerinde de yaşıyorum. Adam bakıyor. Family name tam Türk. Name Taner. Aslında orayı orta isim olarak okuyor. Peki diyor, senin adın Ladik olması lazım. Yani hemen sırada doğum yeri geliyor ya bizim pasaportta. Aslında uluslararası pasaportta. E orada doğum yeri var herkes için. Fakat orayı ismim olarak okuyor. Sonra diyor ki Ladik, yani ismini bilete işlememişler. Sen bu trene bilemezsin. Ya ikna etmeye çalışıyorum. Ladik benim memleketim. Ben orada doğdum ve pasaportumda yazan yer orası. Ee, bayağı ikna etmek için vakit e, harcıyorum. En son işte e, Translate'de falan orayı gösteriyorum. E, ikna etmeye çalışıyorum. Demek ki bunların kimliklerinde o üç isim kavramı var ve benim e, ismimi Ladik, orta ismimi Taner, soy ismimi tam Türk olarak okuyorlar. Ve e, <laughs> ya ya bir, bir taraftan diyorsun ki biraz sonra ikna olacaksınız kardeşim, ısrar etmeyin. E, ama bir taraftan da yani komik tabii. Yani ben Ladikliyim ama ismim Ladik değil. İsmim Taner. Şöyle geniş açıdan da odamı gösterebilirsem göstereyim. altı kişilik bir kompartıman ama diğerleri henüz yok. Ee, şurada e, bir yatak var. Üstte yataklar var. Bu da yatak oluyor, koltuk. Ee, burada seyahat edeceğim. Yol uzun olduğu için böyle bir şeyi tercih ettim. Aynı zamanda e, bu benim güvenliğim açısından da e, güzel. Çünkü elektronik eşyaları falan ne yapacağımı e, tam e, bilemiyorum. E, aynı zamanda heh, şurada ilginçmiş e, merdivenler.
Ee, şöyle merdiveni şurayı açınca da şöyle merdiven oluyor ki üst yatağa çıkabilsin adam. Görevli ısrarla sordu bana, alt kat mı istiyorsun üst kat mı diye. Çok kafam karışmıştı çünkü eğer e, üst kat istesem nasıl çıkacağım, ineceğim yukarıya. Alt kat istesem insanlar üst katta yatmak yerine altta otururlar mı yanımda? E, böyle ne diyorlar, aklımda deli sorular vardı. <laughs> E, şu anda o gitti. E, burada da videoları kontrol ediyorum bilgisayarımdan. Şarjımı, bilgisayarımı yanıma aldım. Yani güzel bir ortam. Böyle olunca rahat bir yolculuk olacak gibi e, düşünüyorum. Hadi hayırlısı. sekiz bin kilometrelik deplasman yolculuğum Rusya'nın Krasnoyarsk e, şehrinde devam ediyor. E, buraya yaklaşık e, yirmi saatte geldim Irkutsk'tan. E, buradan sonra da Omsk'a gideceğim. E, bir yirmi saatte orası sürecek. E, fakat teknik olarak bir sorunum var. Yani bayağı büyük bir sorun. Şöyle de tutayım, kaldırayım. Böyle <laughs> e, enerji düşünce sorunlar olunca. E, evet, problem e, şu. E, bindiğim tren Omsk'tan sonra Çelyabinsk'e geçiyor. Benim de tam gideceğim şehir aslında bir sonraki şehir orası. Fakat bu tren Kazakistan'ın kuzeyinden giriyor e, ve Rusya'dan çıkıyor. Tekrar Rusya'ya giriyor. Çok kısa bir süre bir transit geçiş. E, fakat vize ile ilgili bir sorun var. Şöyle, e, ben Rusya konsolosluğuna gittiğimde bana e-vizeyi önerdiler. E, E-vize çünkü programıma çok uygundu. Moğolistan'dan girecektim. İşte Belarus üzerinden de çıkacaktım. Tek giriş. Ama böyle bir durumda e, Kazakistan'a giriş çıkış yapmam demek e, vizemin ölmesi demek. Tekrar Rusya'ya giremeyeceğim. E, diğer tarafta vizem, e-vizem e, double bile olsa, yani multiple çoklu girişe izin bile verse e, yine bu benim işimi görmeyecek. Çünkü e, bu sınır desteklemiyor e-vizeyi. E, yani e-vize uygulaması e, sadece bazı sınırlarda mümkün. Onlardan birisi de bu sınır değil. Yani çok sınırlı sayıda, belki otomasyonla ilgili bir şey. E, oradaki vize iznini çok az yerde görebiliyorlar belki. Şimdi bu büyük bir risk. E, fakat e, etraftakiler yardımcı olmak istiyorlar. E, onlar işte sağa sola soruyorlar. Yetkilileri arıyorlar. <laughs> Ama e, şöyle, buradaki bir yetkilinin e, tamam olur demesi meseleyi çözmüyor. Çünkü sınıra gittiğimde herhangi bir polis ya buradan giremezsin veya bu pasaportun burada vizesi karşılığı yok dediği an e, ben orada kalmış olacağım.
E, bu, bu da e, yolculuğun sonlanması demek. Yani bütün planların suya düşmesi demek. E, yani dolayısıyla e, bilemiyorum, bakalım. E, bekleyeceğim biraz daha. Yani çok umutlu konuşuyorlar. Diyorlar ki yapabilirsin falan ama neye göre? Mesela ben bir ülkeden çıkacağım, geri geleceğim. Beni çağırıyorlar. Ee, evet, tren kalkıyormuş. Şöyle trenimiz. Bunlar da kompartıman görevlisi kızlarımız. Evet, bu tren kesinleşti. Ee, Kazakistan sınırından geçiyor. Ee, yetkililerle görüştüm, kompartıman görevlileriyle. Hatta kompartımanda bir aile var. O görüştü etraftaki insanlarla. Diyorlar ki gel, bir şey olmaz. <laughs> Ya tabii e, bu, bunun ne anlama geldiğini e, ben biliyorum. E, hatta geçenlerde farklı bir örnek bir arkadaşımın başına geldi. Düğününe geliyordu ailesi. E, Türkiye'den tek girişli Schengen vizesiyle. E, Bulgaristan'dan Sırbistan'a geçtiklerinde Schengen bölgesinden dışına çıktılar ve tekrar Macaristan'a giriş yapamadılar. Çünkü yani tek girişli bir Schengen vizesi o ve ailesi düğüne katılamamış oldu. Aslında orasını tam bilmiyorum. Sonradan gelmiş de olabilirler. Ee, ama orada kaldıklarını biliyorum yani. Ee, dolayısıyla ben de şimdi Kazakistan'a geçip de Kazakistan'da kalırsam bir iki saat geçecekmiş oradan sınırdan ama o bir iki saat bile önemli. Buyurun. Ee, dolayısıyla Omsk'ta ineceğim. Sonra Tümen'e çıkacağım. Belki burada bir haritayı koyabilirsek montajda e, anlamış olursunuz. Te- tekrar Çelyabinsk'e, Çelyabinsk'e e, geleceğim. Yani e, tam şeyin etrafını e, dolanmış olacağım. Bu arada yolu kapatıyorum. Evet. Dolayısıyla e, böyle bir plan değişikliği e, yapmış oldum. E, tabii e, acıktım. Trende, yani trenin aslında bazı imkanları var. E, özellikle restorantı falan güzel. Daha önce geldim, gördüm. Fakat e, menüde tam kendime bir şey uygun bir şey seçemedim. E, işte neticede et e, yemiyorum, e, özellikle yurt dışında. E, veya bildiğim bir yer varsa orada yiyorum. Aynı zamanda şeyde kendimi vejetaryen olarak tanıtıyorum ki e, sürekli teklif etmesinler diye. <laughs> Tabii yüz yirmi kilo adamı görüyorlar karşılarında vejetaryen. Çok inandırıcı gelmiyor onlara. Dedim et yiyorum da her yerde yemiyorum. Onun için çok özür dilerim. E, dolayısıyla şimdi yeniden bakacağım restoranta. Bir şeyler varsa yiyeceğim. Çünkü iki gündür e, düzgün bir şeyler yemedim.
Ee, aslında en fazla da Irkutsk'ta aç kaldım. Akşam otelde e, güzel bir yemek vardı. E, fakat ah, yol vereyim. Buyurun. Akşam otelde güzel bir yemek vardı. Ya dedim bu yemek ben de yiyebilir miyim? Yiyemezsin. Neden? O hosteslere ayrılmış bir yemekmiş. Sonra dedim parasını ödeyeyim en azından. Yani gecenin on iki buçuğu olmuş artık. Bir yerde yemek bulamayacağım falan. Mümkün değil dediler. Ee, genelde o havalimanının bütün e, kabin crew'ları, e, görevlileri, uçuş personellerinin tamamı e, o otelde kalıyormuş e, ve yemeklerini orada yiyorlar. Tabii T baştan beri, yolculuğun başından beri sakladığım e, hediye maksatla Çelyabinsk'e götürdüm. Arkadaşımın babasına, ondan daha sonra bahsedeceğim. E, çikolataları yememek için kendimi zor tuttum. Açım ama yemek istemiyorum çünkü elim boş giderse de ayıp olacak. Ama aç da kalmak istemiyorum. Bir ara dedim ya kardeşim, insan aç kalınca arkadaşını yiyor. Bırak arkadaşının babasına götürdüğü çikolataları yiyeyim ama yemedim. Bu da küçük açlık hikayem. Evet Serkan abi. Yani trende dış ses. Evet, iki ön tarafta varmış. Şimdi yürüyorum. Bu taraf vagonlar bölümü. Hello. <laughs> Okay, thank you. Evet, el salladı ama çekemedik. Ee, iki önde dediler ama yemek vagonu. Oraya gitmiştim de sanki bu vagonda diye hatırlıyordum. Değilmiş. Evet, ilerliyorum. Sorry, ne? Spasiba. Evet, restorana geldim. Güzel bir yere benziyor. Hemen buralarda bir yere oturup o menüden uygun bir şey bulmam lazım. Şimdi şimdi bizim Margarita bu tarafa doğru gelecek. Yani Evet, Margareta buraya doğru geliyor. Geçti. Pas vermedi bana. Evet, akşam yemeğim hazır. Hem de en sevdiğim yani makarna ve üstüne de peynir. Ya içeceği de anlatamadım aslında. Yani uygun bir şey olsaydı meyve suyu alacaktım. Ama e, üstüne zaten bir siyah çay içince gayet güzel olur. Restoran bu şekilde. Ee, aslında e, bir- birçok kelime var ortak Rusçayla e, Türkçe arasında. Bunlardan e, birisi makarna. Yani neticede bu yemek makaron onlarda. Dolayısıyla bizde makaran, makarna. E, do- dolayısıyla anlaşılacak bir şey. E, üstüne hani siyah bir çay istediğin zaman çay dediğin zaman da zaten siyah çay, çay çay onların da dilinde. E, dolayısıyla bazı kelimeleri bulmak zor değil. E, fakat hangi kelimeler ortak onu bilmek zor. Yani neticede bir iki defa kulağınız aşinaysa e, o kelimeleri bilebilirsiniz, bulursunuz. Şimdi mesela bu yemeğe biraz da sebze, mesela kabak ekleseydik kabaçki olacaktı. Yani makaron, kabaçki. Böylelikle bakın makaron, kabak, çay, e, ortak, yani birçok ortak şeyler var. Ben çok şaşırmıştım. Özellikle semaver e, konusuna. E, daha önce de bir yerde anlattım, yeniden anlatayım. E, bir komşum vardı ve evime geldiğinde demliği görünce bu çayniği nereden buldun dedi. Çaynik. Yani bizim köyde de e, çaydanlığa çaynik deniyor. Yani ortak gibi birçok aslında e, kelimeler var. E, ama mesela e, duman e, çok kullanılıyor şeyde. Çünkü dağların arasından geldik ve dumanlıydı dağlar. E, bizde daha çok e, ateşin dumanı gibi yorumlanıyor ama e, bizdeki sise karşılık gelen şey de Rusça'da duman mesela. Kanalın sıkı takipçileri bilir. Onun için hikayeyi şimdi özet haliyle anlatıyorum. Tarihin birinde bir Balkan gezisinden dönüyoruz. Sabahına Bosna'da uçağımız var ve biz e, Makedonya Priştine'deyiz.
Navigasyona girdim, ee, Saraybosna'yı ve hızlıca arabaya bindik, yönleniyoruz. Tabii tam şimdi hala o tartışmalı bölge olan Mitrovica kasabasına geldik, şehrine geldik. Sınır kapısına ilerledik, geçirmiyor polisler. Tabii elçiliği aradık hemen, Türk elçiliğini. Arkasından Dışişleri Bakanlığı'nı falan aradık. Çözemiyoruz, geçirmiyorlar. Diyorlar ki burası küçük yerel bir kapı e, ve sizi geçiremeyiz. Diyoruz ki bizim Kosova için vizeye ihtiyacımız yok. Sırbistan için de vizeye ihtiyacımız yok. O zaman buradan geçebiliriz yani. E, mantık yürütüyoruz. E, tabii olmadı. E, oradaki yetkiliyle görüşmek istedik. Yetkili geldi, bir şeyler anlattı falan. Tabii ikna olmadık. E, dedik ki buradaki barış gücü askerlerinden birini istiyoruz. Türkiye'nin o zaman barış gücü askerleri vardı orada. Gerçi hala var. E, o kadar olmasa da onlardan birini istiyoruz. Tabii bizim komutanlardan birini geldi. Bu arada bayağı saat ilerledi. Bir iki saat belki geçmiştir. Belki de bilmiyorum. Belki de şu anda öyle hatırlıyorum. Sonra geldi, izah etti filan, konuştu onlarla. Bizi oradan geçirmek için elinden geleni yapmaya çalıştı. Olmadı. Sonra en son pes etti oradaki sınırdaki komutan. Yani pes etti derken ne haliniz varsa görün diye. Dedi ki tamam, geçireyim sizi kapıdan. E, fakat dedi en yakın şehirde polis durdurduğunda veya Sırbistan'dan çıkışta polis sorduğunda nasıl girdiniz bu ülkeye? Burası dedi legal bir sınır kapısı değil. Dolayısıyla geçemezsiniz. İkna olduk. Sonra geri döndük Karadağ üzerinden yaklaşık on dört on beş saatti zannediyorum. Çünkü sabaha doğru varabildik. Ee, ekstra yol giderek e, Saraybosna'ya ulaştık. Şimdi oradaki tecrübe bana şunu öğretti. Ee, bazen e, sizin bildiğiniz gibi olmayabiliyor ve bu sınır kapıları e, hani Türkiye'de veya Avrupa'da karşılaştığımız diğer sınır kapıları gibi olmayabiliyor. E, o yüzden trendeki herkesin ısrarına rağmen, hatta kompartıman görevlileri sorun olmaz gel demesine rağmen Omsk'ta indim. E, çünkü biliyorum Kazakistan mührü vurulacak, vizem tek girişli. E, sonra yeniden e, Rusya'ya giremeyeceğim. Ayrıca e-vizenin kabul olduğu, geçtiği bir e, sınır kapısı da değil. E, bu sebeple orada kalacağım. Tabii trendekiler, e, şeylerin yapabileceği hiçbir şey yok. Çünkü e, karşıma K dokuz Ee, polis K dokuz köpeğiyle polis dayandığımda, Rus polisi dayandığımda etraftaki insanlar küçükken kızımı sana vereceğim diyen teyzeler gibi ortadan kaybolacaklar. Omsk'tayım. E, rotamı değiştirdim. Önce Tümen'e, Tümen'den de tekrar güneye inerekten Çelyabinsk'e geleceğim. Ee, bu biraz yolumu uzatacak ama e, riske girmeye değmez. Omsk, e, Batı Sibirya'nın büyük şehirlerinden birisi. E, bir milyon yüz bin civarındaymış nüfusu. E, bu şehir e, önemli bir kavşak noktasında bulunuyor. Hem nehir taşımacılığının e, hem de e, demiryolu taşımacılığı için önemli bir kavşak. E, aynı zamanda e, ismi de, kavşaktan sonra keseriz. E, ismi de İrkus, İrkus zannediyorum, İrkus diye okunuyor ve e, Om şehirlerinin birleştiği yer manasında iki nehrin e, birinin birinci hecesi, diğerinin ikinci hecesini almışlar ve Omsk e, demişler bu şehre. E, bu şehirle ilgili size anlatabileceğim veya söyleyebileceğim başka bir şey de e, bu, bu şehirde bir Dostoyevski Müzesi'nin olması. Çünkü Dostoyevski e, bin sekiz yüz ellilerde zannediyorum cezasını tamamladıktan sonra buraya e, bir e, ceza kampına, yani muhtemelen çalışma kampını kastediyorlar orada, bir çalışma kampına geliyor ve burada kalıyor. Ee, Ölüler Evinden Hikayeler zannediyorum romanın adı. Ee, onu da burada yazıyor. Daha doğrusu e, buradaki hatıralarından derleyerek oluşturuyor e, o kitabı. E, şimdi kontrol ettim. E, Ölüler Evinden Notlar kitabın adı. E, yani Türkçe'ye çevrilmiş hali. E, sizi hemen hemen onu da düzelteyim istedim. Yine tam emin olmamakla birlikte, çünkü e, okuduğum kaynaklar farklı şehirleri e, belirtiyor. E, ben e, ortalama olarak e, burası olabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü bir kısmının buraya gelme ihtimali yüksek. E, Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra, o seksen üç Harbi'nden sonra e, esir düşen Osmanlı askerleri de bu şehre getiriliyorlar. Ve yani belki de aynı çalışma kampında Dostoyevski ile, E, tabii aynı zaman diliminde değil ama çalışma kampı olarak aynı yerdelerdi. E, benim de ailemden, dedelerimden bir tanesinin böyle bir hikayesi var. E, kendisinden bir daha haber alınamamış. Eh, Allah rahmet eylesin tabii. E, yani bugüne e, kalma ihtimali yok. Ama buralarda evlendiyse, çoluğu çocuğu olduysa, e, farklı bir hayat kurduysa da e, onu bilmek güzel olurdu doğrusu. Bu coğrafyayla ilgili başka bir tespitim de yaptırımlar başladıktan sonra özellikle birçok ünlü marka, yani global marka Rusya'yı terk etmişler ama aynı çizgide, aynı E, marka kimliğine uygun olarak e, o işletmeler devam ediyor. Yani bilemiyorum, belki hepsini devrettiler, çıktılar veya işte e, gömlek değiştirdiler. E, biraz önce Starbucks'a çok benzeyen e, bir kahve zincirinden kahve aldım. E, ve o orada <laughs> bardağın üstüne ismimi yazmak istediler. E, yani umarım ne dediğimi anlatabiliyorumdur. Evet, özetlersek günü e, Ulanbatur'dan yola çıktım. Ee, önce Irkutsk, e, sonra da şimdi Omsk'a kadar e, geldim. E, tabii arada birçok şehir var. Yaklaşık üç bin beş yüz kilometre e, yol aldım. E, önümde de e, beş, yani dört bin beş yüz beş bin kilometre kadar e, yol gözüküyor. E, Samsunspor'un e, Avrupa Ligi Playoff grubundaki e, maçına, e, deplasmana gidiyorum. Bu yolculukta beni desteklemek istiyorsanız e, abone olabilirsiniz kanala, videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna basabilirsiniz, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Yine yolculuk boyunca bana kahve ısmarlamak isterseniz videonun altındaki Buy Me Coffee linkinden e, beni destekleyebilirsiniz. E, Çok teşekkür ediyorum. E, Bir, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.